Evet, Dergah Camisi'nin yanından Urfa'nın eski kapalı çarşısı girişi var. Burada yerel ürünler mevcut. Hem yeme içme açısından hem de takı açısından bazı şeyler burada alabilirsiniz.
Bunlar senin fincanlarından. Evet, gördüm çok güzel.
Haydi çal. 1 2.
Kolay gelsin. <laughs> Eyvallah, sağ olasın. Evet, yemeklik pul biber 80 liradan başlıyor. Tabi ev yapımları fiyatları daha pahalı. Dibek kahvesi 100 lira, menengiç 100 lira. Burada 70 lira isot, sumak 40 lira. Gördüğünüz gibi köri sosu bile var. Hindistan'dan bir eksiğimiz yok. Gördüğünüz gibi. Evet, kaçak çaylar 180'den başlıyor. 230'a kadar var. Kaçak çayı dediğimizde zaten Sri Lanka'da üretilip Suriye'den, Irak'tan gelen çaylar muhtemelen. Şöyle yerel renklerde kumaşlar mevcut. Öyle. Sünnet elbiseleri, yerel kıyafetler, çaydanlık, perdeci, terlikçi, ayakkabıcı, kumaşlar, çeyizciler. Evet, buradan girdikten sonra kayboluyorsunuz. O yüzden şöyle çarşı döner, Eroğlu. Şöyle bu taraftan gidelim. Kalabalığı takip edelim. Yoksa yolu bildiğimizden değil.
Evet, çaycı, bıçakçı, kumaşçı, manifatura, bakırcı. Şöyle altılı fincan takımı 85 lira.
Kanka poşet verirsen. Ben de çek.
Oo.
İçeriği de çek, içeriği de. Bakın bakın.
Tamam tamam, herkes gördü. İşte fabrika malı 80-90 lira. Ama ev yapımı gördüğünüz gibi 150 liradan başlıyor. Çiğ köftelik ev yapımı 130 lira. Koyular isot. Şöyle devam edelim. Tabi yer yer kendi içinde lezzet noktaları da var. Esnafın karnını doyurduğu yerler. Şöyle bakır hatıracılar tüketilebilir. Şöyle diğer yerler. Burada gelip gelmişken doğal olarak karnınızı doyurabilirsiniz.
Abi gel.
Şöyle.
Ne işte?
Evet, şurası Barutçu Hanı. Şöyle bir girip içeriye bir bakalım. Burada da restoran şeklinde hizmet veriyor han. Şöyle içeriden. Burası da Antep gibi birçok eski hanı mevcut. Tabii çoğu şehrin içinde gizli kalmış durumda. Görüyorsunuz yemek noktaları.
Evet, şurada bir ışık gördük. Neyse, şuradaki ışığı şuraya bir bakalım. Burası neresi? Evet, kumaşçılara devam ediyor. Neyse, şuradan devam edelim. Labirent gibi yollar açıkçası. Ben de bilmiyorum nereye gittiğimi. Her seferinde kayboluyorum buraya geldiğimde. Evet, geniş bir cadde. Fırın. Bakalım nerelere çıktık. Saat 11.30. Bakırcılar Çarşısı. Şöyle bir Bakırcılar Çarşısı'na geçelim. Görüyorsunuz. Tütüncüler. Bakırcılar. Kolay gelsin abi. Hadi. Burada zanaatlarını icra ediyorlar. Kolay gelsin. Şöyle ateşle. Bunlar tabii zanaatkar insanlar. Mesleği babadan oğula giden yerler. Azalsa da sayılar gitgide hala sürdürülüyor. Evet, geniş bir yere geldik. Aktar Pazarı. Kazancılar, Harran Kapı, Barutçu Hanı, Tütüncüler görüyoruz. Nacar Pazarı. Şuradan devam ediyoruz. Geniş bir yer gördük. Aktar Pazarı. Gümrük Hanı'na doğru ilerliyoruz diye düşünüyorum.
Şöyle bir bakalım. Aktar dese de çoğu şu an için kıyafet satıyor. Gördüğünüz gibi Urfa alışveriş ekonomisinin nabzı burada tutuluyor. Tütüncüler her yerden bir dükkan kapmış gibi. Şöyle geçelim. Buralar biraz kalabalık. Evet. Yolun sonunu gördük ama Gümrük Hanı'na çıkmadı. Tahminlerimiz yanlış oldu ama buralar tanıdık bir yere benziyor. Ana caddeler. Bakalım nereye kadar girmişiz. Gördüğünüz gibi burada da Pazar Cami mevcut. Böyle çekelim. Bu da eski bir cami. Pazar Cami. Evet, pazar yani Bazar Cami diye geçiyor. Hoca Ahmet Cami Vakfı yaptırmış. Bir içeriye bakıyoruz. Şöyle bir minaresi mevcut. Bayağı küçük.
Evet, şimdi işte meşhur Haşimiye Meydanı'na çıktık. Burası ciğercilerin olduğu bir yer. Gördüğünüz gibi Ali Baba Ciğer Salonu, İkizler Ciğer Salonu, Çamlıoğlu Şekerleme, Besleyici Ocakbaşı. Gördüğünüz gibi buralarda sezon zamanı ya da akşamları çok kalabalık oluyor. Turistler de genelde otantik olsun diye burada yiyorlar. Özellikle Ali Baba Ciğer Salonu'nu ve besleyiciyi öneririz. Ve böyle. Sağ olasın. Biraz sonra inşallah. Şöyle ileriden Arap Bey. YouTube. Burası Haşimiye Meydanı. Kuyumcular Çarşısı diye geçiyor. Evet, şimdi ilerleyelim. Gümrük Hanı'na yaklaştık. Artık bundan sonrasını biliyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi Dedeoğlu Gıda. Buradan genelde ben alıyorum. Fiyatlar şu şekilde. Mısır, pilavlık bulgur. Şöyle ilerleyelim. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Lokumlar var. Köy sucuğu, atom sucuk. Çörek otu. Gördüğünüz gibi köftelik siyah çavuşoğlu, kırmızı çavuşoğlu 100 lira. Şöyle salçalar mevcut. Şehriye. Nane 100 lira. Evet, şurası da Zeki Usta, meşhur Zeki Usta'nın yeri. Burası normalde çok meşhurdur. Çok kalabalık olur. Gördüğünüz gibi büyük dönerinden anlıyoruz zaten. Biraz sonra burada bir tadına bakacağız. Bağırsak floramız Urfa için dayanıklı diye düşünüyorum. Şimdi asıl göstermek istediğim yer size. Bu arada Çaycı Murat şurada, o da meşhur kaçak çaycı. Şöyle Gümrük Hanı'na doğru giriyoruz. Gümrük Hanı'ndan geçerken sol tarafta Mancı diye sade yağı satan bir yer var.
Tereyağının özü diye geçiyor. Onu da seviyorsanız alabilirsiniz. İşte burası Gümrükhane arkadaşlar. Tabi bu oturma yerleri güncellendi, daha otantikti. Tabi turistik olduğu için insanlar genelde buraya gelip dinlenmek için, kahve içmek için geliyorlar. Hayır. Şöyle yanına yemek yeme yerleri de var. Fiyatlar şöyle. Menengiç kahvesi 15 lira. Şöyle. Kanal var yan tarafta. Şuradan yine kapalı çarşıya çıkıyor. Burada yine ocak başları olarak geçiyor. Üstte de terzihaneler var genelde. Üst katta sahaflar olabiliyor. Tesbihçiler olabiliyor. Şöyle. Kapalı çarşıyı gezerken dinlenmek için güzel bir mekan tavsiye ederim. En azından bir menengiç, fıstıklı menengiç kahvesinden tatmanızı öneririm. Şöyle üst kata çıkılıyor şuradan.
Hadi bir kahve. Hadi yemek yiyelim.
İşte sade yağ. Evet. Zeki Usta'dan tavuk dönerimizi aldık. Şimdi gördüğünüz gibi şurada şıllık tatlısı da satıyorlar. Künefe de yapıyorlar. Düşünülebilir. Doğal tatlar arayanlara, midesine güvenenler için. Yine şurada meşhur ciğerci Aziz var. Burada da turistler çok gelip yiyorlar. Bu da aynı yerin diğer şubesi.
Tavsiye edilebilir. Evet, şimdi ana caddeye çıktık. Şurası kapalı çarşı, Halıcılar Pazarı diye geçiyor. Buradan dümdüz ilerleyince yine Balıklıgöl'ün oraya doğru gidiyoruz. Kenarda genelde bakırcılar mevcut. Şöyle de yandan gidelim yavaş yavaş. Tabii bu iç taraftaki fiyatlar dışa göre biraz daha uygun. O yüzden bir şey niyetlenmişseniz öncelikle iç taraflara bir sorun, fiyat bilgisi alın ki burada pazarlık yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi pul biber 80-100 arası. Tabii fabrikasyon bunlar. Ev yapımları genelde 150'nin üstü oluyor. Bakırcılar meşhur burada. Yapılanlar satılıyor. Kuru yemişçiler. Gördüğünüz Urfa mahsulü 220 lira fıstık. Siirt 240 lira. Kapalı kurutulmuş fıstık ise, yani taze fıstığın kurutulmuşu ise 190 lira şu anda fiyat. Burası Kuyumcular Çarşısı diye geçiyor.
Çel
Narıncı Camii. Böyle devam ediyoruz Balıklıgöl'e doğru. Tavuk dönerciler de burada. Çok iş yapıyorlar.
20 bin lira değil.
İşte Hasan Paşa Camii Şerif. Gördüğünüz gibi burası da kapalı çarşının girdiğimiz yere bağlanıyor. Şurası Balıklıgöl'ün ana giriş kapısının önünden geçen araç yolu. En başı tabi. İçinde bir kapalı otoparklar var. İki tane. Araç hafta sonları özellikle araç park yeri bulmak için oraları kullanabilirsiniz. Çünkü dışarıda kolay kolay park yeri olmuyor. Şimdi yukarıya doğru devam edelim. Yukarıda da yine lokanta, restoran tarzı yerel yemekleri yapan turistik mekanlar mevcut. Fiyatlar da tabii çarşı işine göre öyle. Turistik. Şöyle şimdi Balıklıgöl'ü tepeden izleyeceğiz. Şu karşıda mancınıkları görüyorsunuz. Arada Urfa Kalesi. Şöyle Balıklıgöl Tarihi Çarşı. Yazın tabi buralar kalabalık oluyor. Şöyle çok güzel bir Urfa Kalesi manzarası.
Burada da yine gümüşçüler ve yerel ürünler satan mağazalar var.
İhtiyacınız var mı? Buyurun yardımcı.
Gördüğünüz gibi Urfa Kalesi, Dergah Camii ve Balıklıgöl. Şimdi dışarıdan görmüş olduk. Şurada tadilat yapılan yer. Şuranın önü hemen Balıklıgöl arkadaşlar. Burası da yanından geçen yol. Kapalı yerde otopark mevcut arkadaşlar.